Selamünaleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Uzun bir süre yoklukta bayağı. Nasılsınız görüşmeyeli arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte Southampton kariyerimize uzun bir süre sonra kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen isterseniz başlayalım. Bugünkü maçımız Tottenham'la olacak arkadaşlar. Hemen maçı başlatalım. Bu arada arkadaşlar daha fazlası için lütfen kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve zil tuşuna da basıp videolarımdan haberdar olmayı unutmayın diyorum. Ve Tottenham'ın vuruşuyla maç başlıyor. Her iki takımın da tekrardan başarılar. Stephen topa doğru kaydı ama alamadı. Adam topa doğru koşuyor. Adam adamın önünü son anda kesti ve Adam topu alıyor. Perot. Perot kaleye doğru koşuyor. Perot'tan pas. Romeo, Romeo'da top. Romeo, Romeo kaleye doğru ilerliyor. Romeo'nun şutu. Gol! Oy, o nasıl goldü öyle? Romeo'nun ilk dakikalardaki şutu inanılmazdı. İzlersek eğer pozisyon tekrarı, pozisyon tekrarı. Romeo çapraz bir şutla topu kaleye doğru iyi değerlendirdi. Top topu ağlarda, durum bir sıfır. İkinci dakikada attığı gol inanılmazdı ve Romeo faul yapıyor. Sarı kart. Mora. Ward-Prowse. Ward-Prowse. Romeo. Romeo'dan ikinci şut. Kaleci kurtardı. Dale değil. Yok. Dale kaleci değil. Yok. De defansif o. Doğru. Harry Kane. Forvet Harry Kane'de top. Elyounoussi. Bednark. Bednark rakip oyuncuya topu verdi. Bednark da top şimdi tekrardan. Bednark yine topu kaptırdı maalesef. Kaleye doğru koşuyorlar. Kaleye doğru koşuyorlar. McKenzie kaleci tuttu. McKenzie şimdi pas veriyor. Valini. Valini. Valini gol! İkinci gol. Bu sefer gol Valini'den. Harikasın Valini. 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 Valini yanlışlıkla uzun pas. Kaleci kurtardı Loris. Sarasu. Valini. Valini kaleye tekrardan koşuyor. Gol! O nasıl goldü öyle? Woohoo! Valini'den inanılmaz bir gol. Forvet Valini. Durum üç sıfır.
Top Adam'da. Adam. Valini. Valini'ye yapılan faul, serbest vuruş. Valini'den Romeo'ya. Romeo. Romeo topu kaptırdı maalesef. Valini topu kapmak için adamların önünü kesmeye çalışıyor şu an ve faul. Bu sefer serbest vuruş Tottenham'dan. Elyounoussi. Elyounoussi nereye atıyorsun ya? Öf. Taç Tottenham'da. Elyounoussi. Stephen. Stephen'dan Romeo'ya geçecekti ama rakip oyuncu attı. Valini. Valini kaleye doğru ilerliyor. Şut! Kaleci Lloris. Ward-Prowse. Romeo. Romeo az daha topu kaptırıyordur. Top şimdi tekrardan Romeo'da ama maalesef ki şimdi kaptırdı. Ve bu sefer Romeo faul, ya- faul yaptı. Serbest vuruş Tottenham'da. Elyounoussi. Stephen. Stephen kaleye doğru koşuyor. Stephen'dan güzel bir şut. Kaleci Lloris, top dışarıda. Adım. Ward-Prowse. Ward-Prowse! Valini yapabilir. Valini yapabilir. Kafa şutu. O gol! <laughs> O nasıl tepkiydi lan öyle? <laughs> Valini sonunda tekrardan bir kafa şutuyla gol atıyor. Gole bakar mısınız arkadaşlar? Ben gol olmadı zannettim. Dışarıda zannettim. Neyse ki Allah'tan golmüş. Durum dört sıfır. Bu arada tepkim biraz komikti arkadaşlar. Kusura bakmayın. Elyounoussi topa doğru ge- geldi. Şimdi topu aldı. Top Ward-Prowse'da. Ward-Prowse uzun bir şut mu gerçekleştirecek yoksa yanlışlıkla gerçekleştirdiği şut, pardon, şut sonucu kaleci Lloris'te. Sarasu. Valini. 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 İkinci şut. Uy, kafa şutu bu sefer gol. Harika bir gol. Bu sefer bu bölümde tekrardan gol canavarına dönüşüyor Southampton. Tottenham resmen gol yağmuruna tutulmuş durumda. Durum beş sıfır. İlk yarıda inanılmaz goller gerçekleşiyor Southampton'dan. Pardon, düzeltmem gerekiyordu. İlk yarıda inanılmaz goller geliyor. Yani inanılmaz goller gerçekleşiyor Southampton'da. Elyounoussi'den Stephen, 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 Romeo, Stephen, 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 kaleci kurtardı, kaleci kurtardı. Ah be. Bednar şimdi topu aldı. Top Ward-Prowse'da. Ward-Prowse, Ward-Prowse'dan adıma. Adım, adım. Kaleci top dışarıda. Keşke biraz daha çapraz atsaydım daha iyi olurdu. Ama olsun neyse. Durum beş sıfır. Southampton'ın galibiyetiyle devam ediyor maç. Valini. Valini! Kaleci Lloris.
Sarasu. Romeo. Romeo kaleye doğru koşuyor. Romeo şutu olmadı. Romeo bu sefer tekrardan aldı. Romeo'nun ikinci şutu. Kaleci kurtardı. Valini do- Valini koşuyor. Valini, Valini kaleci ka- Loris'e kaptırdı. Valini ne yapıyorsun ya? <laughs> Takılı kaldı orada herhalde. <laughs> Valini. Aa, offside, offside. Evet, durum offside. Görmüş olduğunuz gibi bakın. Durum offside. Çizgiyi geçti. Serbest vuruş Tottenham'da. Sousa. Valini topu kaptıramadı. Elyounoussi şimdi topu kaptı. Elyounoussi, Romeo. Romeo'dan uzak, uzak şut mu gelecek yoksa? Kaleci Lloris kurtardı. Ama o şans olmadı, top kaleci Lloris'te. Ward-Prowse şimdi topu aldı. Top tekrardan Romeo'da. Romeo. Stephen alamadı. Stephen kap kapamadı topu. Ward-Prowse'dan bir pres. Adam topa doğru kaydı. Top şimdi tekrardan Ward-Prowse'da. Ward-Prowse topa do- kaleye doğru koşuyor. Valini. Valini kaleye doğru koşuyor. Valini. Top dışarıda. İlk yarının son dakikalarındayız. Ve faul, serbest vuruş Tottenham'da. Adam topa doğru kaydı. Adam. Adam'dan Valini'ye. Valini. Valini topu kimseye kaptırmamaya çalışıyor. Kaleci kurtardı Lloris. Stephen koşuyor. Stephen topa doğru koşuyor. Stephen bir tekrardan gol gerçekleştirebilecek mi? Ama maalesef ki artık topu artık Tottenham oyuncuları kaptı. Adam kapamadı topu. Ward-Prowse şimdi kapabildi. Stephen. Stephen! Kaleci Lloris kurtardı. kırk beşinci dakikadayız. Hakem her an maçı bitirebilir ve maç ilk yarı bitti. Hadi bakalım ikinci yarıya. Southampton'ın vuruşuyla devam ediyor maç. Her iki takıma da tekrardan başarılar. Yani ikinci yarı başladı. Te- her iki takıma da tekrardan başarılar. Elyounoussi. Elyounoussi kaleci Lloris kurtardı. Valini, Valini yapabilirsin Valini. Kaleci kaç kere kurtardı? İki kere kurtardı abi. O şut, o şutun gol sayılması lazım. Olmadı. Adam. Ward-Prowse. Ward-Prowse kaleci. Oyuncular artık kaptı Tottenham oyuncuları. Bu arada arkadaşlar oyun kasıyor. Mobizen her an kapanabilir. Evet. Stephen'da top. Stephen'ın sırası mı? Değil. Stephen'ın sırası değil. Valini. Valini şimdi topa doğru gitti. Topu kaptı. Topu Valini atıyor şut olarak. Kaleci kurtarıyor. Adam topu alamadı.
Livramento kaydı topa doğru. Livramento da top. Livramento. Stephen. Stephen yapabilirsin Stephen. Ah be. Top dışarıda. Valini topa doğru koşuyor. Valini topa doğru kaydı. Valini kaleye doğru ilerliyor. Valini. Valini. Kaleci Lloris. Stephen, ah be. Top neyse en azından Elyounoussi de faul. Bize yapıldı faul. Durum ta şey serbest vuruş. Southampton'dan. E, Romeo. Romeo kapı çaldı arkadaşlar, bir saniye. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Devam edemedik bir türlü. Hah, tamam. Kaleci Lloris. Kapanabilir. Mobizen kapanabilir. Romeo topa doğru kaydı. Bir kez daha topa kaymaya çalıştık ama kayamadık. Elyounoussi. Stephen. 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 Oha Stephen, ne yaptın ya? Stephen. Bakayım Stephen bu sefer yapabilecek mi? Ya Stephen ne yapıyorsun ya? Öf. Oradan öyle gol atılmaz ki. Bende de hata var. Neyse Valini atar. Valini, kaleci Lloris. Valini koşuyor. Valini koşuyor. Pası vermek için ama benim hatam sayesinde oldu bu. Neyse olsun. Valini. Valini. Ya Valini ya. Of. Ben de fazla basıyorum herhalde şut tuşuna. Öf, her neyse ama. Neyse Valini. Stephen. Stephen topa doğru kaydı. Stephen kaleye doğru koşuyor. Stephen, Stephen ne yapıyorsun Stephen ya? Of, of. Stephen yine duvara takıldı. Ward-Prowse. Stephen, oha, offside mı? Offside mı hocam ya? Oo. Neyse Valin, ay kapamadık topu da ya. Neyse ben bir şekilde topu kapmaya çalışıyorum. Dur. Tabi adama kayacak şekilde değil tabi. Yine faul yaptık ya. Topa doğru kaydım, topa doğru kaydım. Elyounoussi de top, Allah! Allah kaptılar, vallahi kaptılar. Bednark. Stephen. Stephen koşuyor kaleye doğru. Stephen. Stephen. Stephen kaleye doğru koşuyor. Stephen. Gol atabilecek mi? Stephen. Stephen ikinci gol gelecek mi? Gelmedi. Dakikalar altmış sekiz. Adam topu topu aldı, topu aldı. Şimdi Valini'ye verdi topu. Kaleye doğru koşuyorlar. Kaleye doğru koşuyorlar. Gidemedi.
Ward-Prowse. Valini. Valini, Stephen. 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 Gol! E, oy, hatta güzel gol. Evet, altı sıfır. İşte böyle sonuçlar lazım bize abi ya. Biraz yükselmemiz lazım. yetmiş ikinci dakikadayız. Stephen topa, topa doğru kaydı. Stephen yine gol atabilecek mi? Stephen. Stephen. Ya Stephen nereye atıyorsun ya? Oo. Hem forvetsin bir de. Oha, adama doğru kaydım gibi hissettim. Neyse, Stephen attı yine. Oy! Yine gücünü gösterdi Stephen. Durum yedi sıfır. Stephen yine topa doğru kaydı. Bugün goller herhalde Stephen'dan. Büyük goller herhalde Stephen'dan. Tabi diğer oyunculardan da gol gelir. Büyük ihtimal. Valini, Valini topa doğru kaydı. Valini kaleye doğru koşuyor. Valini kaleci kurtardı ilk olarak. Sonra ama hiçbirisi gelmedi ki abi. Oho. Aha, topu aldım. Vallahi topu aldım. Topu aldım. Top şimdi Stephen'da. Stephen, Stephen yaparsın. Stephen sen yaparsın be. İşte bu sekiz sıfır. Evet, geçen bölümki gibi yapmamız lazım abi. Hemen geçenki bölüm gibi yapalım. Yine gol canavarına dönüşmemiz lazım. Stephen atar, Stephen atar, Stephen atar. Bu sefer atamadı, atamayacak mı? Atamayacak mı? Stephen ya ne yapıyorsun Stephen ya? Oho, yetmiş dokuzuncu dakikadayız, daha maçın son dakikalarındayız, hala gol atamadık. Yani sekiz tane gol atabildik de işte mecbur goller atmamız lazım. Yani gol canavarına dönüşebilmemiz için. Yüksek skorlar yapmamız lazım bizim. Romeo. Valini. Valini yaparsın. Yaparsın Valini. Gol! Evet evet işte bu gol. dokuz sıfır. Maçın son dakikalarındayız artık. Maçın son dakikalarına doğru bir gol gelemedi seksen üçüncü dakikada. Kaleye yakın şut. Stephen. Stephen. Kale, oha. Dur. Dur dur dur. Şut yapacağız oradan. Şut yapacağız mecbur. Oha, oradan nasıl, oradan şut olmaz ki zaten. <laughs> Abi bizim yine gol canavarına dönüşmemiz lazım. Gol canavarı geliyordu. Gol! on sıfır. seksen beşinci dakikadayız. Maçın son dakikalarına doğru müthiş bir güç var bizde arkadaşlar. Yani müthiş bir güç var Southampton'da. Şöyle devam ediyoruz arkadaşlar. Ah be, topu da alamadım ki. Dur, topu almaya bir şekilde çalışacağım. Oha Adam ne yapıyorsun? Heh, tamam. seksen yedinci dakikadayız. Valini. Valini, Valini atarsın oradan, sen atarsın, gol!
on bir. Hadi on iki de gelsin. on iki gelsin. on iki. on iki. Geliyor mu on iki? Geldi vallahi geldi. Ah be. Olsun olsun. on iki gelecekti ama olsun. Evet. Romeo. Romeo. Romeo ne yapıyorsun Romeo ya? Evet, doksanıncı dakikadayız bu arada, onu söyleyeyim. Hakem her an maçı bitirebilir. Elyounoussi. Elyounoussi topu kaptırdı maalesef. Bednarek topu şimdi kaptı. Bednarek ikinci kez topu kaptı. Bednark'tan Romeo'le. Romeo'den son dakika şutu gelecek ama son dakika golü olamadı maalesef. Ve hakem her an artık maçı bitirebilecek. Hakem her an maçı bitirebilir. Siz ona bakmayın arkadaşlar. Böyle arada sırada geliyor. Arada sırada vi-, bu videolarda bildirim geliyor yani, kusura bakmayın ama ne yapabileceğim bir şeyim yok. Evet arkadaşlar, bir maçın daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Şimdi bir sonraki maçımız, bir sonraki bölümdeki maçımız Brighton'la olacak arkadaşlar. Şöyle hemen e, takvimimize de bir bakıverelim. Takvim. Evet. Diğer bölümlerde oynayacağımız takımlar bu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Evet arkadaşlar. Bugünlük de bizden bu kadar. Bir sonraki maça kadar kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın. Esenle kalın. Allah'a ısmarladık.